DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün 20 Kasım Çarşamba günündeyiz. Tekrardan kripto paralardaki son gelişmeleri sizlerle değerlendiriyor olacağız. Bildiğiniz üzere 2 hafta öncesinde ABD tarafında seçim süreci yaşandı ve seçim süreci sonuçlandı. Donald Trump zafer kazandı. Zafer kazanmasının öncesinde zaten kripto paralar tarafında bir sirkülasyon vardı, bir yükseliş vardı ve bu yükselişte aslında kripto paralara, özellikle lider Bitcoin, lider kripto para birimi Bitcoin'e yükselişler getirdi arkadaşlar. Bitcoin'de yeni zirveler gerçekleşmeye devam ediyor. Bitcoin dün akşam saatlerinde en son 93.950 dolar seviyelerinde seyretti. Hatta 94.000 dolar olan psikolojik direnç noktasını aşacak mı diye merakla bekledik. Ancak dün bu seviyeler yaşanmadı diyebiliriz. Bunun yanı sıra altcoin'ler tarafında da yine güzel fiyatlamalar devam ediyor. Ayrıca bildiğiniz üzere de meme tokenlar yine popüler olmaya devam ediyorlar. Bitcoin popülerliğini sürdürüyor, meme tokenlar var ve dünden bugüne gelen de aslında bir yapay zeka yine popülaritesi söz konusu arkadaşlar. Yatırımcılar aslında kategorilere ayrılmış durumda diyebiliriz. Bunun yanı sıra da bildiğiniz üzere yine bu hafta içerisinde ekonomik takvim açısından önemli gelişmelerimiz vardı. Her ne kadar ABD tarafında çok fazla veri almasak da yine de Euro bölgesinde, İngiltere bölgesinde enflasyon verisine odaklandık. Bunun yanı sıra yarın gün içerisinde de yine yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından faiz kararına odaklanıyor olacağız. Beklentiler sabit kalması yönünde bir durumla denk düşüyor arkadaşlar ve bakalım bizim de beklentilerimiz faizin sabit kalması yönünde. Senin zaten Türkiye açısından da önümüzdeki ay içerisinde de yine bir faiz kararı olacak. Bunun yanı sıra ABD tarafında yine bizim bekleyeceğimiz bir faiz kararı var. Bu da önümüzdeki ay, yani Aralık ayının 18'ine denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Çünkü Fed tarafında geçtiğimiz haftalarda Jerome Powell'ın konuşması zaten bizi birazcık tedirgin etmişti. Çünkü bizim ekonomimiz evet güzel ilerliyor olabilir ama bizim faizleri indirmek için bir acelemiz yok açıklamalarında bulundu. Yine de iş gücü piyasasının güçlü durduğunu söyledi ve aslında hala yollarının olduğunu sinyalini vermiş oldu bizlere diyebiliriz arkadaşlar. Dilerseniz bir yayına başlayalım. Bu hafta içerisindeki ekonomik veriler ne yönlü gelmiş onları bir inceleyelim. Ardından yine önümüzdeki hafta içerisindeki ekonomik takvimi inceleyelim. Birkaç tane haber gelişmemiz var. Onlara da bakıyor olacağız. Kripto paralar açısından yine güzel gelişmeler oluyor. Donald Trump tarafında çok güzel bir haber gelişmesi var. Bakalım bu haber gelişmeleri bize ne yönlü fiyat açısından dönecek. Bunun yanı sıra da teknik görünümle yine yayınımızı sonlandırıyor oluruz. Öncelikle ekonomik takvime tekrardan geçecek olursak, Salı günü Avrupa bölgesinde tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisine yine odaklandık. Enflasyon verisinin beklentisi 2 yönünde gelmesi yönündeydi ve 2 olarak açıklandı. Bunun yanı sıra bugün gün içerisinde yine sabah saatlerinde İngiltere bölgesinden yine enflasyon verisine odaklandık ve enflasyon verisinde bir önceki 1,7 oranındaydı ve beklentiler 2,2 gelmesi yönündeyken 2,3 beklentinin üzerinde açıklandı arkadaşlar. Yine bugün her çarşamba aldığımız gibi ham petrol stokları var ABD tarafında ve perşembe gününe de bakacak olursak zaten biraz önce de söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafında faiz kararı açıklanacak ve aşağıda da gördüğünüz üzere burada faiz kararımız bizim 50 oranında devam ediyor ve bu %50 oranındaki faiz durumunun devam etmesi bekleniyor piyasa tarafında. Yine yarın gün içerisinde Perşembe aldığımız gibi işsizlik haklarından yararlanma başvurularına odaklanıyor olacağız. 220 bin gelmesi yönünde bir beklentiye sahip. 18.00'da ABD'de ikinci el konut satışları söz konusu. Bu da önemli bir veri bizim için, enflasyon açısından önemli bir veri olduğunu söyleyebilirim. 22 Kasım Cuma günü yani 2 gün sonrasında da ABD tarafında Üretim Satın Alma Müdürleri Endeksi yani PMI'yi ve Hizmet Satın Alma Müdürleri Endeksi PMI'yi var. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi 106,40 seviyesinde 106'nın üzerindeki duruşunu koruduğunu söyleyebiliriz ve önümüzdeki hafta içerisinde alacağımız ekonomik verilere bir bakalım istiyorum. Öncelikle Salı günü ABD tarafında yine tüketici güveni endeksi söz konusu. Yeni konut satışları var yine Salı günü. Çarşamba gününe bakacak olursak ABD tarafında Amerika bölgesinde gayri safi yurt içi hasıla verisinin 3. çeyrekliğini alıyor olacağız, revizesini alıyor olacağız. Bunun yanı sıra çekirdek kişisel tüketim giderleri endeksi ve fiyat listesine odaklanıyor olacağız. Perşembe günü ABD tarafında Thanksgiving yani Şükran Günü var. 29 Kasım Cuma ise önümüzdeki hafta yine ABD piyasaları erken kapanış yapacaklar arkadaşlar ve yurt içinde de yine gayri safi yurt içi hasıla ve Avrupa bölgesinde de yine gayri safi yurt içi hasıla yani ekonomik büyüme verisini alıyor olacağız diyelim. Şimdi bir de endeksler tarafına bakalım. Borsa İstanbul tarafı ABD'deki seçim sürecinin sonrasında bir yükseliş geldi ve bir alımla beraber de aslında bir süredir geçemediği 9000 puan barajını açmış oldu, direncini aşmış oldu ve yaklaşık olarak bir hafta 10 günlük zaman dilimi içerisinde de bu 9000 puanın üzerindeki puanlamasını, fiyatlamasını sürdürüyor diyebiliriz arkadaşlar. Şu an içerisine baktığımız haftanın ortasında olduğumuzu söyleyebiliriz ve 9274 puan seviyesinde seyrediyor ve günlük bazda %0,45 oranında bir artışı var arkadaşlar BIST 100 endeksinin. ABD endekslerine geçecek olursak ABD endekslerine Dow Jones 43.268 puan seviyesinde ve dün kapanışında 0,28 oranında negatiflik söz konusuydu. S&P 500 tarafında 5917 puan seviyesi şu anda hakim olduğunu söyleyebiliriz. Dün kapanışında 0,40 oranında bir pozitifliği vardı. Nasdaq Teknoloji Endeksinde ise 18.987 puan seviyeleri söz konusuydu ve onda da %1 oranında bir pozitiflik yaşandığını söyleyebilirim. Şimdi emtialara bakalım son olarak ve küresel piyasaları bir tarafa bırakalım istiyorum. Ons altın tarafında söylemiş olduğumuz gibi bu ABD seçimlerinden sonra aslında tahvil getirilerinin de aslında biraz daha yükselmesiyle de birlikte ons altın tarafında gevşeme olmuştu ve yaklaşık olarak 150-200 dolar bandı arasında bir düşüş yaşandı o tarafta. Sonrasında bu Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilim yine tekrardan yükseltti birkaç gün öncesinde ve altına tekrardan yaramıştı. Hatta pazartesi günü yapmış olduğumuz yayında bunları size aktarmıştık ve sonrasında aslında jeopolitik riskler tekrardan ortaya çıkınca altın tarafında tekrar bir alım yani momentum olmuştu. Ancak şu anki fiyatlamaya bakacak olursak da tekrardan günlük bazda 0,37 neredeyse 0,50 oranında bir düşüş söz konusu, bir zayıflama söz konusu ve 2622 dolar seviyesinde seyrediyor. Gümüş tarafı ise 31,015 seviyelerinde seyrediyor. O da zayıf bir şekilde fiyatlamasını sürdürdüğünü söyleyebilirim. Şimdi kripto paralar tarafına bir geçiş sağlayalım isterseniz. Öncelikle dünkü gelen yeni bir zirvenin ardından total market cap tarafımız 0,87 oranında 24 saatlik zaman dilimi içerisinde bir artış gösterdi ve 3,1 trilyon dolar seviyesine yükseldi aslında bizim piyasa hacmimiz. Bitcoin dominansı %59.4 seviyelerinde, Ethereum dominansı 12.1 seviyelerinde, korku ve açgözlülük endeksi yine 80'in üzerinde seyrediyor. 83'te aşırı açgözlülük seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son fiyatlamalara da bir bakalım istiyorum. Bitcoin şu an içerisinde 93.240 dolar bandında seyrediyor. 93.000 dolar seviyelerini hala koruyor. Hem günlükte hem saatlikte hem de haftalık zaman dilimi içerisinde yine artışını sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Ethereum tarafı 3000 doların üzerinde kalması bizim için önemliydi. Zaten çok fazla bu sene istediğimiz performansları gösteremedi. ETF de o kadar sükse yaratamadı Ethereum tarafında. Ama yine de Ethereum bizim sevdiğimiz en önemli ikinci kripto para birimi olduğunu söyleyebilirim. Hatta en önemli altcoin.
Ve geçtiğimiz senelerde hatta Bitcoin ile alakalı işte Bitcoin'in fiyatını geçer mi, Bitcoin'e rakip olur mu gibi şeyler vardı ama hep bizim söylediğimiz evet, yani fiyat açısından zaten Bitcoin'e rakip olur mu diye düşünmüyoruz. Ama bunun yanı sıra teknoloji açısından da şimdi Bitcoin'in yeri ayrı, onun yeri ayrı. O nedenle ikisi bence karşılaştırılması saçma bir durum içerisine sokulmaya çalışıyor ama Ethereum tarafı 3125 dolar seviyelerinde seyrediyor. Ethereum'da da haftalık bazda %1,5 oranında düşüş var. Solana'ya bakalım. Solana'da da yine yükselişlerin devam ettiğini söyleyebilirim ama günlük bazda yine onda da bir miktar negatiflik yaşanıyor. 238 dolar seviyesiyle birlikte Ripple tarafı 1.10 seviyelerinde seyrediyor. Ripple tarafında SEC Başkanı Gary Gensler'ın da aslında görevden alınması, tabiri caizse tabii ki de görevden alınması ama bizim söyleyeceğimiz kovulması durumu da söz konusu. Bakalım Ocak ayında Donald Trump göreve geldiğinde ne gibi durumlar yaşanacak? Biraz sonra Donald Trump'la da alakalı haber gelişmemiz var. Ama Ripple'ın yükselişi zaten buna bir noktada korele bir şekilde bağlanıyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra Dogecoin tarafı ki zaten biliyorsunuz Elon Musk'la Donald Trump'ın seçim sürecinde bile hep birlikte yürüdüklerini ve bu yürüyüşün ardından da aslında Dogecoin'e çok güzel bir yaradığını söyleyebiliriz. Ve Dogecoin şu anda 0.39 seviyelerinde seyrediyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda 100x yapmıştı arkadaşlar. Şu anda baktığımızda bu haftalık zaman dilimi içerisinde neredeyse 4 oranında bir artışı var diyebiliriz. Cardano 0.81 seviyesindeyken Tron tarafı 0.19 bandında olduğunu söyleyebilirim ve haber gelişmelerine geçelim. Söylemiş olduğum gibi dün akşam saatlerinde Bitcoin tarafında 93.905 dolar seviyeleri yeni bir rekor seviyesi gerçekleşti. Ve Bitcoin'deki aslında zirvenin asıl nedeni, kırılmasının tekrardan asıl nedeni BlackRock'ın Bitcoin Spot ETF'inin aslında IBIT adı verilen opsiyon işlemleri açılmasıyla birlikte gelen aslında hacim bunu sebep oldu diyebiliriz. 1.9 milyar dolarlık bir hacim geldi ve buradaki alımlar Bitcoin alımlarını da tetikledi diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu şekilde bir rekor kırıldı Bitcoin tarafında. Bunun yanı sıra Donald Trump'la alakalı haber gelişmemize de geçelim istiyorum. Donald Trump'ın medya grubu kripto borsası satın almayı düşünüyor açıklamaları var. Bu zaten salı gününden kalan bir haber gelişmesi ama yine de Donald Trump'ın önceden kriptolarla alakalı tabii bilmeyebilir. Bir noktada da hani çok da yargılamak istemiyoruz ama Donald Trump'ın kripto para yanlılarını kendine çekmesi, özellikle Elon Musk'ın aklına girdiğini çok fazla düşünüyorum. Ve bu şekilde aslında ilerlemesi kripto para sektörünü çok fazla besliyor. Bunları yapsın ki biz de biraz daha beslenelim. En azından Amerika gibi çok dev bir ülkenin Regüle edilmesi kripto para açısından bizim için çok fazla önemli olacaktır. Amerika gibi büyük bir ülkenin varlıklarına, rezervlerine Bitcoin eklemesi, bunu planlı bir şekilde yapması bizim için çok önemli olacaktır. Bakalım önümüzdeki süreç içerisinde özellikle Ocak ayında kripto paralarda yine bir hareketlilik bekliyoruz. En azından senenin sonlarına doğru bir hani kar satışları diyelim biz bunlara. Bunlar gerçekleşebilir ama yine de Ocak ayında tekrardan biz seneye güzel başlayacağız gibi görünüyor. Bakalım 2025 senesi kripto paralar açısından nasıl geçecek? Bunun yanı sıra da bir şirket tarafında 20 milyon dolarlık meme token hamlesi yaşandı ve Dubai merkezli bir Web3 yatırımcı şirketiydi bu. Yayının başında da söylediğim gibi aslında yine Bitcoin evet şu anda çok fazla popüler. Herkes oraya aslında akın etmiş durumda. Bunun yanı sıra meme tokenlar da yine popülerliğini sürdürüyor. Yani bu sene içerisinde zaten güzel bir hareketlilik gerçekleştirmişti. Şimdi son olarak bir de hemen analiz tarafına bakalım. Bitcoin en sonki yükselişini, en sonki rekor seviyesini 13 Kasım tarihinde 93.265 dolar seviyesiyle gerçekleştirmişti. Ancak dün akşam saatlerinde Bitcoin'de 93.905 dolar seviyesiyle yeni bir rekor seviyesi gerçekleşti, denemesi gerçekleşti. Şu an içerisinde 92.989 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. 93.000 doların üzerinde kalması oldukça önemli. Bu da bize yeni zirveleri zaten gösterecektir, getirecektir. Tam tersi bir noktada ise Bitcoin tarafında ara bant olarak kabul ettiğimiz 91.500 dolar seviyeleri yine önemli olacaktır. 90.000 doların aşağısını kırması 88.000'leri tekrardan bize getiriyor olacaktır arkadaşlar. Ama haberlerle beraber onun biraz daha harmanlandığını unutmamakta fayda var. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum 3123 dolar seviyelerinde bir miktar yatay bir seyir içerisinde duruyor. Ve yukarı yönlü hamlelerde 1200'leri aslında neredeyse aşması gerekiyor. Tam tersi bir noktada 3000 dolarları zaten geriye yönlü kırması durumunda 2800, 2700 ve 2600'ler tekrardan destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Solana tarafına bakalım. Solana 238 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Yukarı yönlü hamlelerde 240 dolar ve 248 dolarları aşması şart. Aşamazsa eğer tekrardan 225, 215 ve 205 dolar seviyeleri yine destek olarak çalışmaya devam edecektir. Son olarak bir de Ripple tarafına bakalım. Ripple 1 doların üzerindeki fiyatlamasını korursa eğer tekrardan 1,18, 1,26 ve 1,30'ların üzerine çıkabilir. Ama tam tersi bir durumda zaten 1 dolarlar kaybedildiği takdirde satışlar hızlanacaktır ve hızlanmasıyla da birlikte 0,90, 85 ve 80 seviyeleri yine destek olarak çalışmaya devam edecektir arkadaşlar. Evet, bugünlük de bizden bu kadardı. Tekrardan kripto para piyasasında sizlere yeni bir rekor seviyesi bildirmek benim için çok mutluluk vericiydi kesinlikle.
Önümüzdeki cuma günü, yani bu cuma günü daha doğrusu tekrardan yayınımızda görüşebilmek ümidiyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.